Hadi oğlum gelsin. Hadi bakayım bol şanslar gelsin. Eyvallah Ceyda. Haydi bakayım kimler burada bir yazsın. Hadi görelim. Yapma be. Gel bakayım bir tane daha. Hadi Allah için şurayı bağla ya. Rojat burada. Ömer burada. Ceyda burada. Başka kim var burada? Yeni gelenler de hepiniz hoş geldiniz. Şurayı bağladık. Hadi oğlum. Bir de yazmayan bir grup var chatte, onu da bilirim. Halledeceğiz. Halledeceğiz Rojat. Ben bugün genelde hep istek üzerine gittim de. Buradayız Emiroğlu. Bir de dedim bunu kullanayım. Ben bunu seviyorum bu arada. Kaçak gelmiş. Kaçak hoş geldin. Oy. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum. on bir spinimiz var daha. Atar atar. Acaba. Acaba mı? Atar mı? Arkadaşlar canlı yayına beğeni atmayı unutmayalım bu arada.
Ya Vusal, vallahi bu bulunduğum yerde yok. Yoksa onu deneyeceğim de. Vallahi bulunduğum sitede yok. Yoksa oynayacağım. Bugün yayında oynadım normalde. Site değiştim sonra, yok burada. elli yedi lira kar mı bıraktın sen? Haydi oğlum. Olur. Atmadı. Bir türlü atmadı bak. Dın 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 dın. Vallahi Rojat'ım sana bir şey söyleyeyim mi? Ben orada Max'ini alamadım ya. O kazandığım kazanca sevinemedim biliyor musun? Yemin ederim sevinemedim. elli spin attım kardeş. dört kere uzatma verdi ya. Nasıl canım sıkıldı biliyor musun? Hadi oğlum. Sugar Xmas. Aynen. kırk. Oy. iki bin üç yüz buradan geldi.
Bin çıktı alınca delilerini alasım gelmiyor. Bin güzel ama. Ama Rojat'ım yaz orada da bir selam, bir bol şans arada böyle sıkıştır gelsin. Sıkılıyorum tek başıma. Bizim chat'in çoğunluğu öyle yani, yazmıyorlar. Bir türlü yazmıyorlar chat'e. Cik cik tütün üretiyor herhalde, gelemedi de. <laughs> Olabilir olabilir. Güzel. Son spin yapma be kardeşim, son spinde şunu. Beyni atıp kulaktan dinliyorum. Sorun yok Rojat'ım. Senin varlığın yeter. Hadi bir bin x öde ya harbiden. Boş geçme ama hadi. Oy. Güzel bir şey at lan. Oy. Sona da at be oğlum. Sona da at be. Sona da at be. Eyvallah Rojat'ım. yedi bin altı yüz işte bu. İşte bu, işte bu. Geri parasını çıkarttı. Güzel. Sona da atsa çok tatlı olacaktı ama. Ya işte yakalayamadık. Bu Blow nereye kayboldu? Blow. Kupon mu yapıyor acaba? Adam ruh oldu ya. Eyvallah Ceyda. Hadi bakayım gelsin paralar. Bak bak. Yapmadı, bir tane daha yapmadı.
O kuponla kafayı yedi diyor. Batı diyor. E, Leverkusen yeniliyor ilk yarı diyor. İyi diyorum dedim, gelir herhalde falan. Diyor ilk dedim bir şey olmaz. Son maç mı dedim, yok diyor, daha sekiz maç var. Kafayı yemiş ya. Oğlum at ikiye de. Lan aa bak. Bak harekete bak. Baba yapma, kemikleri bağlayaydım bari ya. Allah Allah. Neyse artı yazdı. Aldı Leverkusen diye. <laughs> Rojat. Aysa bu da felaket ederdi. Aynen sekiz maç kaldığını duyunca delirdim abi. Dedim sekiz maç ne alaka abi? Adam kırk dokuz orana diyor şimdi kupon yapıp geleceğim. Dedim tamam. Ne diyeyim? Adam seviyor bu hayatı. Güzel abi, yap biraz daha yap. Oy olur olur. Çok güzel. on altı bin lira, on altı bin lira, on altı bin lira. <laughs> Gelsin paralar, gelsin paralar. Güzel. Hadi oğlum sona da. İşte bu, işte bu, işte bu. otuz yedi bin lira. otuz yedi bin lira işte bu. Of be. otuz yedi bin lira. Çok iyi be. Direndik direndik yaptık. Direndik direndik yaptık abi. elli beş bin lira. Çok iyi.